Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E-Devlet'te kimlik randevusu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Bunun için türkiye nokta gov nokta tr E-Devlet internet sitesine giriş yapıyoruz. Kimlik randevusu yazdığımızda T C kimlik kartı başvuru randevusu bölümü yer alıyor. Buraya tıklayıp Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü üzerinden randevu alabiliriz. Tabii ki öncelikle E-Devlet'e giriş yapmamız gerekiyor. Giriş yapmak için bazı seçenekler var. E-Devlet şifresi, mobil imza, elektronik imza, T C kimlik kartı ya da internet bankacılığını kullanarak E-Devlet kapısına giriş yapabilir ve rahatlıkla kimlik randevusu alabiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.